Kriptolarda kazanmanın sırları eğitim serime devam ediyorum. Birinci videoda kaldıraçlı işlemlerde kaldıraç nasıl ayarlanır? İkinci videoda girdiğimiz işlemlerde stop noktamızı nereye koyarız? TP noktamızı nasıl ayarlarız? Bunları konuşmuştuk. Şimdi ise kırılım stratejilerini ve işleme giriş noktalarını konuşacağız. Biz her zaman takip ediyoruz. Bir sürü formasyon var. Ama işleme çoğu zaman yanlış yerden giriyoruz. Bu videoda işlemlere detaylı olarak nerelerden girebiliriz bunları konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce videonun altına gelip buradaki linklerden bütün sosyal medya hesaplarıma katılırsanız ve gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak buradan videomu beğenirseniz memnun olurum. Hepimizin ana sayfası kripto haberleriyle, teknik analizlerle dolu. Ben bile sürekli paylaşıyorum. Mesela şu anda son bir günde en çok hacim akışı Ethereum olmuş. Demek ki Ethereum radara alınabilir, yükseliş potansiyeli çok var. Veya gün içindeki likidasyon seviyeleri. Aşağıda likidasyon seviyesi 116.000 dolar bölgesinde, yukarıda 119.000 dolar bölgesinde. Veya burada gördüğünüz formasyonlar. Bakın omuz baş omuz formasyonu, ikili tepe, üçlü tepe, tobo formasyonu veya dipten dönüş formasyonları. İkili dip, üçlü dip, düşen kama formasyonları, yükselen kama formasyonları. Dostlar herkes artık bu formasyonları, likidasyon seviyelerini ezberlemiş durumda. Ama yine de Bitcoin 119.000 dolara gelmesine rağmen Bitcoin alıp bekleyen %99.9 herkes kârdayken trade eden, kaldıraçlı işlem yapan insanların çoğu zararda. Neden? Çünkü arkadaşlar işleme nereden gireceğini bilmiyorlar, kaldıraç ayarlamayı bilmiyorlar, TP noktası nereden alınır, hangi işlem nereye kadar taşınır bilmiyorlar veya stop noktası nereye konur bilmiyorlar. İşte benim de amacım bu eğitim serimde bunların hepsini sizlere doğru bir şekilde anlatmak. Bakın bu soruların cevaplarını size anlattığım gibi gerçekten başka yerde bulamazsınız. Çünkü herkes sizlere sadece hype mesajları veriyor. Hadi bu formasyon geldi, yükseliş devam edecek. Hadi şu formasyon gerçekleşmedi, düşüş devam edecek. Ama ben sizlere kaç yıllık bildiğim şeylerin hepsini püf noktasına kadar detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bu videoda da işleme giriş stratejilerini konuşacağız. Ethereum 4 saatlik grafiğini açtım. Yanınıza kağıdınızı kaleminizi alın. Videoyu durdurarak söylediğim her şeyi anlamaya çalışarak not alarak izlemeye devam edin. Ama mutlaka sonuna kadar izleyin. Zaten 3-4 dakikalık sadece basit birkaç tane şey göstereceğim sizlere. Önceki videolarımda anlattıklarımla birlikte bunu da birleştirirseniz artık tamamen kaldıraçlı işlemlerde kaldıraç nasıl ayarlanır, stop noktası nereye konur, TP noktası nereye konur, hangi işlem ne kadar taşınır veya işleme nokta atışı nereden girebilirim, bunların hepsini öğrenmiş olacaksınız ve bundan sonraki videolarımda da zaten benzer stratejileri sizlere anlatmaya devam edeceğim. Dostlar hepinizin başına gelmiştir. Mesela bakın şu anda burada Ethereum 4 saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi yükselen trend, bir daralan üçgen var değil mi? Yukarı doğru yükselen üçgen formasyonu var.
Şimdi burada gri bölgeyi çizdiniz. Bu gri bölgeyi kimisi daha ince çizer, kimisi daha kalın çizer veya aşağıdan da buraya kadar bu şekilde bir gri bölge çizebilir. Buradaki amaç Ethereum şu anda yükselirken market maker tam olarak bu bölgede belli bir dirence saygı gösteriyor. Fiyat buradaki gri bölgeden satıcılarla karşılaşıyor demek. Veya aynı şekilde bu yükselen trendin ardından Ethereum fiyatı düşerkenden bakın burada alıcı fitiliyle karşılaşmış. Alıcılar tepki göstermiş. Veya bir sonraki düşüşte de aynı şekilde alıcılar hep tepki göstermiş. Ama baktığınız zaman bu çizgi grafik oluşmadan önce siz çizdiğiniz zaman nokta atışı çiziyorsunuz ya. Bakın tam olarak burada aslında bir kırılım geldi. Bunu siz o an sahte mi gerçek mi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Şimdi daha önce bunu eğer böyle çizmiş olsaydınız, bu şekilde çizmiş olsaydınız buradaki kırılımda muhtemelen hemen hepiniz, belki de ben de short işleme girecektik ve stop noktamızı buralara, belki de buralara koyup bekleyecektik arkadaşlar. Ama Ethereum hiç düşmeyecekti ve bu işlemden bizler zarar edecektik. Veya tam tersi yukarıdaki gri bölgede bakın Ethereum burada yukarıdaki gri bölgeyi kırdı, direnci kırdı. Veya burada defalarca gri bölgeyi kırdı. Buradaki yükselişlerin gerçekten sahte mi gerçek mi olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun için iki tane önemli kural var. Benim takip ettiğim çok önemli şey. Momentum arkadaşlar. Momentum ve hacim. Momentumdan kastım orada oluşan izlediğiniz saat dilimindeki mumun diğer mumlardan çok daha büyük olması lazım ve kırılımın gerçekleşmesi lazım ve mumun üst tarafta kapatması lazım arkadaşlar. Şimdi bakın burada kırılım gerçekleşti ve buradaki mumun büyük kısmı kırılımın üzerindeydi. Bakın diğer mumlardan çok daha büyük, çok daha hacimli bir mumla buradaki direnci kırdık değil mi? O yüzden buradaki kırılış muhtemelen fake değildir, gerçektir arkadaşlar ve işleme girebilirsiniz. Şimdi diyelim ki 4 saatlik grafikteyiz. Yükseliş 3 saat 55. dakikada da başlamış olabilirdi. Ve 5 dakika sonra yükseliş devam etse bile sonuçta oradaki mum kapanacaktı değil mi? Yani buradaki mum burada kapanıp daha sonra bu kadar bir mum yine gelebilirdi arkadaşlar. Veya burada kapatıp bu kadarlık bir mumla yükseliş devam edebilirdi. Sonuçta bizim takip ettiğimiz zaman dilimleri yani 4 saatlik grafikler, 8 saatlik grafikler 4 saatte bir tamamlanıyor. Ama yükseliş 3 saat 50. dakikada başlarsa o mumda biz sadece 10 dakikalık bir yükseliş görmüş olacağız. O yüzden arkadaşlar iki şeye dikkat edeceğiz. Burada kırılım geldiği zaman yükseliş mumunun ya büyük kısmı kırılımın üzerinde olacak. Yani bu yükseliş mumunun gövdesinin büyük bir parçası yükselişin üzerinde olacak ve mum yükselişine en yakın yerden kapatacak. İşte o zaman gerçekten momentumlu gerçek bir kırılım geldi diyebiliriz. Dediğim gibi 4 saatlik grafikte izliyorsak yükseliş 4 saatin bitmesine yakın bir yerlerde başlamış olabilir.
Ve kırılımın sonunda o hacimli mum, o gövdenin büyük kısmı kırılımın üstünde kalmayabilir. İşte böyle durumlarda ben genellikle bir önceki zaman dilimi grafiğini açıyorum. Burada gördüğünüz gibi mesela 4 saatlikten 2 saatliğe düşürdüm. İşte o zaman da ard arda 3 tane yükseliş mumu arıyorum arkadaşlar. Çünkü bu da bizlere bir momentum gösterir. Alıcıların ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Mesela 4 saatlikte çok büyük bir hacimli mum vardı ve kırılım gerçek demiştik. Ama baktık ki öyle olmadı, olmayabilir çünkü 3 saat 50. dakikada yükseliş başlarsa 10 dakika sonra hemen yükseliş biter, o mum kapanır. Biz sahte olduğunu anlayabiliriz, sahte olduğunu düşünebiliriz. İşte bu dönemlerde yükselişi kaçırmamak için bir önceki zaman dilimine gidip 3-4 tane yükseliş mumu bakacağız arkadaşlar. Çünkü 3-4 mum ard arda satıcılar hiç varlık gösteremezse, bakın burada gördüğünüz gibi bütün mumlar yükselişle kapanırsa demek ki gerçekten bir momentum var. Alıcılar güçlü durumda, satıcılar varlık gösteremiyor. İşte o zaman yine işleme girebilirsiniz. Az önce Ethereum'un Nisan taraflarına bakmıştık. Orada güzel bir formasyon vardı. Şimdi de şimdiki zamana bakıyoruz arkadaşlar. Kırılım daha yeni gerçekleşti. Ama kırılım gerçekleşmeden önce Ethereum 4 saatlik grafikte bize yine birkaç kere fake attı. Burada bir sürü insan zarar etti. Bakın diyelim ki siz bu grafiğin buradan ötesini görmüyorsunuz. Şu taraf daha henüz oluşmadı. Yapacak bir şey yok. Böyle takip ediyorsunuz bu grafiği. Arkadaşlar grafik oluştu, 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 devam etti. Sonra bir baktınız ki tam burada bir kırılım geldi. Bu kırılım sahte mi gerçek mi? Bunu anlamak için söylediğim iki kurala bakacaksınız. Ya ard arda 3 tane yükseliş mumu gelecek veya oluşan büyük bir hacimli momentum mumu gelecek yukarı doğru ve mumun büyük kısmı kırılımın üstünde kalacak. İşte o zaman yine işleme girebilirsiniz. Ama bakın biz şu an kırılım geldi, kurala bağlı kaldık, işleme girmedik. Hemen zaten ikinci mumda fiyat yeniden düşmeye başladı. Veya tam tersi burada gelen düşüş kırılımında hacimli büyük bir mum geldi ama bakın büyük kısmı dışarıda değil. Büyük kısmı burada. O yüzden kırılım geldiği zaman mumun büyük kısmının kırılımın diğer tarafında olmasına özen gösteriyoruz. Zaten bundan sonra da hemen yeniden yükseliş mumuyla kırılımın sahte olduğunu görmüş olduk ve akümülasyon süreci devam etti arkadaşlar. Ve şimdi bakalım Ethereum 2740 dolar bölgesindeki kırılımı bu bizim söylediğimiz iki kurala uyuyor mu? Evet arkadaşlar uyuyor. Çünkü buradaki mum çok büyük bir mum olmasa bile ard arda yükseliş mumlarıyla birlikte satıcıların piyasada aktif olmadığını görmüş olduk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ard arda yükseliş mumu geldi. Bu zaten 7 tane yükseliş mumunun ardından siz gözü kapalı bir şekilde işleme girebilirsiniz. Tabii ki bu kurallardan sonra %100 kar edeceksiniz diye bir şey yine yok. Yine zarar edebilirsiniz. Ama sahte kırılımlardan bu şekilde biraz olsun kaçmış olursunuz. Doğru anda doğru işlemlere girebilirsiniz. Peki son örnekten devam edelim. Diyelim ki siz şu anda Ethereum'u takip ettiniz. Arda arda bakın 1, 2, 3, 4 tane mum geldi. Hepsi yükseliş mumu ve buradaki direnç kırıldı. İşleme nerede gireceksiniz? Bunun için 2 ya da 3 tane yol var arkadaşlar.
Bakın hemen aldınız burada long setup'ınızı, kırılım geldi ve mum burada kapattı. Ya işleme buradan girersiniz, direkt beklersiniz, stop noktanızı buraya koyarsınız. Kimisi bekler arkadaşlar, der ki ben bir retest geleceğini düşünüyorum. Şuradan gireyim işleme. Buradan girer ve stop noktasını buraya koyar. Ve kimisi de arkadaşlar bekler, daha aşağıdan bir önceki tepe noktalarından, bir önceki dip noktalarındaki order bloklardan işleme girer. Benim şahsi düşüncem. Önceki videolarda kaldıraç ayarlamayı size gösterdim. Bakiyenizi nasıl bölersiniz, stop noktanızı nereye koyarsınız, TP noktanızı nereye koyarsınız, bunları size gösterdim. O yüzden çok da kasmaya gerek yok. Çünkü bakiyenizi zaten böldüğünüz için, risk yönetimi de yaptığınız için kırılım geldiği zaman ve mum burada kapattığı zaman direkt işleme girebilirsiniz ve buradaki gri bölgenin altına stop noktanızı koyabilirsiniz. Zaten momentumlu bir mum geldiği için çok büyük ihtimalle o yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Şimdi geldiniz diyelim işleme buradan girdiniz. Stop noktanızı buradaki gri bölgenin altına koydunuz. Daha sonra risk reward, RR, risk reward, risk ve ödül oranı. Bunu 1'e 2 olarak ayarlayın. Stop noktanızı koydunuz. Bakın 2.30 yukarı doğru çekiyorsunuz. Tam olarak burada yazıyor. 2.11 risk reward'umuzu ayarladık. Daha sonra görüyoruz ki Ethereum hemen TP oldu. Stop olmadı değil mi? Buraya kadar geldi. Fakat biz devam edersek Ethereum çok daha yükselecek. Boğa piyasasındayız çünkü. Siz TP alabilirsiniz ama o coin arkasından daha yükselmeye devam edebilir. Buradaki yükselişi kaçırmamak için bir tane indikatörden yardım alacağız arkadaşlar. İlk önce yapacağınız şey TP noktasına gelince stop noktanızı hemen buradaki giriş seviyesine çekeceksiniz. Daha sonra burada gördüğünüz chandelier indikatörünü ekleyeceksiniz. Bakın hemen göstergeler kısmına gelin. Chandelier yazın. Chandelier stop. Bunu ekleyin arkadaşlar grafiğinize. Ben de zaten ekli. Şu an görünür kısma geçiriyorum. Ardından ayarlar kısmına geliyorum. Burada ATR çarpanı sizin için 3. Bunu hemen 2'ye çekin arkadaşlar ve tamam deyin. Diyelim ki burada işleme girdiniz ve işleme devam ediyorsunuz. ATR indikatörünü kullanıyor bu indikatör ve o coin'in ortalama hareketlerine göre aşağıdan stopunuzu taşımanıza yardım ediyor. Diyelim ki sonra siz bu işleme girdiniz ve karınızı taşımaya devam ettiniz. Bu işlemi nerede kapatacaksınız biliyor musunuz? Tam olarak şandeliyer indikatörü renk değiştirdiği zaman. Bakın indikatör burada renk değiştirdi ve siz de girdiğiniz işlemi 2934'ten kapatmış oldunuz. Normalde işlemi 2800'lerde kapatacaktınız ama şimdi daha fazla taşıyıp kar alma imkanı yakaladınız. Bugünkü videoda size o ana sayfada gördüğünüz kırılımların sahte mi gerçek mi olduğunu, o formasyonlardaki işlemlere gerçekten girip girmemeniz gerektiğini kendiniz anlayabileceğiniz yöntemi gösterdim. Dostlar bu videoyla birlikte son 3 videomda anlattığım şeyleri uygularsanız kazanç oranınız ciddi bir şekilde artacak. Ama yine de ben bu kadar uğraşamam, bana sen sinyal ver, bana işlem ver diyorsanız Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Bakın benim VIP işlem kanalımda 359 kişi var.
Kripto Kampı ücretsiz işlem kanalım herkese açık. 2603 kişi var. Kripto Kampı özel sohbet grubumda 40 kişi var. Dostlar bunların hepsi ücretsiz. Tek yapmanız gereken videonun altına gelip burada gördüğünüz MEXC kayıt linkine tıklayıp kayıt olup bana mesaj atmak. Buradaki linklerden bütün sosyal medya hesaplarımı takip edip ücretsiz anlattığım her şeyden faydalanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.